Merhaba arkadaşlar. Görüntülü Akademi Anayasa Vatandaşlık derslerinde yine beraberiz. Bugün ikinci konumuz olan devlet çeşitleri, hükümet çeşitleri ve anayasa tarihi ile ilgili sorular çözeceğiz. Birlikte bunları nasıl çözebileceğimizi göreceğiz. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz, sınırları bir bütün ve parçalanamaz olan aynı hukuk sisteminin geçerli olduğu devlet modeli aşağıdakilerden hangisidir? A. Üniter devlet, B. Federal devlet, C. Teokratik devlet, D. Sosyal devlet, E. Otokratik devlet. Sınırları bir bütün halinde olan, parçalanamayan bir ulus devlettir, milli bir devlettir ya da merkezi bir devlettir. Üniter devlet tanımı verilmiştir. Bu üniter devlet anlamına gelir. Federal devlette eyalet sistemi vardır. Birçok eyalet vardır. Hukukta ana devlete federal devlet, eyaletleri de federe devlet denir. O küçük federe devletler bir anayasa altında birleşip ana devleti oluşturmuştur. Ve her eyaletin özelliği vardır. Her yerde özellik vardır. İç işlerinde serbesttirler ama dış işlerinde ana devlete bağlıdırlar. Amerika Birleşik Devletleri'ne örnek verebiliriz. Almanya, Rusya, İsviçre, Kanada, Avusturya, Avustralya gibi örnekleri verebiliriz federal devlete. Teokratik devlet dini kurallarla yönetilen devlet biçimidir. Komşumuz İran'ı veya Avrupa'da Vatikan'ı bu tür devletlerden sayabiliriz. Sosyal devlet vatandaşını insan haklarına yakışacak şekilde onurluca ve refah içinde yaşatmak için uğraşan devlet anlamına gelir. Vatandaşlarını sosyal ve ekonomik açıdan geliştirmeye çalışan devlet manasındadır. Ekonomik bir kavramdır. Otokratik devlet baskıcı devlet anlayışlarıdır. Eğer tek kişi varsa dikta denir, diktatörlük denir. Bir askeri darbe sonucu gelmişse junta denir. Baskıcı devlet anlayışıdır. Burada sınırları bütün parçalanamaz dedi. Üniter ya da diğer adıyla merkezi, milli veya ulusal devlettir. Türkiye bu devlete örnektir. Cevap seçeneğimiz A seçeneğidir. İkinci sorumuz, demokratik hak ve özgürlüklerin tam anlamıyla baskı altında tutulduğu, muhalefete imkan vermeyen bütün yetkilerin bir elde toplandığı devlet modeli aşağıdakilerden hangisidir? A. Totaliter devlet, B. Oligarşik devlet, C. Teokratik devlet, D. Monarşik devlet, E. Otokratik devlet. <coughs> Totaliter devlet, baskıcı devlet anlayışıdır. Tek bir fikri, tek bir ideoloji bütün topluma yansıtmaya çalışır. Oligarşik devlet belli bir grubun, belli bir sınıfın, belli bir zümrenin, örneğin soylular, örneğin burjuva gibi zengin kişiler, aristokratlar, bu tip kişilerin devleti yönetmesidir. Komşumuz Suriye oligarşik bir devlettir. Örnek olarak verebiliriz. Çünkü yönetimde tek bir sülale egemendir. Teokratik devlet az önce de söylediğimiz gibi İran gibi, Vatikan gibi dini kurallarla yönetilen devlet biçimidir. Monarşik devlet yasama, yürütme, yargı güçlerinin tek bir kişide olduğu, padişah dediğimiz veya da kral dediğimiz bir hükümdarda olduğu yönetim biçimidir. Geçmişte bir sürü örneğini görüyorduk. Bugün de gene Arap ülkelerinde olsun, dünyanın çeşitli yerlerinde olsun örneklerini görmekteyiz. Otokratik devlet de totaliter devlet gibi baskıcı, tek bir ideolojiyi dayatmaya çalışan devlettir. Tanım ikisine yakın. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken tam anlamıyla baskı altında tutulduğu ve muhalefete imkan verilmeyen. Muhalefete imkan vermeyen totaliterdir. Total kelimesinden gelir. Yani total, bütün demektir. Hiçbir şekilde muhalefete izin vermez. Otokratik devlette çok sınırlı bir muhalefet olabilir ama totaliterde muhalefet olmaz. Tam anlamıyla baskı vardır. Bu nedenle doğru seçeneğimiz A seçeneği totaliter devlettir. Üçüncü sorumuz. Yöneticilerin hiçbir hukuk kuralına bağlı olmadığı, yasaların vatandaşları bağladığı devlet biçimi aşağıdakilerden hangisidir? A. Hukuk devleti, B. Sosyalist devlet, C. Kapitalist devlet, D. Polis devlet, E. Meşruti devlet. Hukuk devleti, kanunların, yasaların yönetilen veya yöneten herkesi bağladığı, ülkedeki tüm insanlar için, tüm kurumlar için geçerli olduğu devlet biçimidir. Sosyalist devlet, ekonomik sistemin devletin elinde olduğu, bütün ekonomik işlemleri devletin gerçekleştirdiği, özel sektöre pek şans tanımayan devlet biçimidir. Küba, Kolombiya, Venezuela veya Kuzey Kore gibi devletlerdir. <coughs> Kapitalist devlet, devletin ekonomiye karışmadığı serbest piyasa ekonomisi yani liberalizm dediğimiz ekonomik sistemi kullanan devlet biçimleridir. Devlet özel sektöre bırakmıştır. ABD veya Japonya'yı örnek verebiliriz kapitalist devletlere. Meşruti devlet, hükümdarın yanında halkın da yönetime katılması, halkın seçtiği bir meclisin de yönetimde olması ve mümkünse hükümdarın yetkilerini bir anayasayla kısıtlandığı yarı demokrasi diyebileceğimiz bir devlet biçimidir.
Polis devlet ise yasaların vatandaş için geçerli olduğu, yöneticileri bağlamadığı, kanun üstünlüğünün değil, yöneticilerin kanunun üstünde olduğu devlet biçimidir. Yani hukuk devletin tam zıttıdır. Bu nedenle tanımımız polis devleti işaret etmektedir. Cevabımız D, polis devlettir. Dördüncü sorumuz, tarihteki ilk anayasa aşağıdakilerden hangisine aittir? A. Sümerlere, B. Babillere, C. Romalılara, D. Yunanlılara, E. Türklere. Tarihteki ilk anayasa sorumuz. Sümerler'de Sümer Kralı Urgakina tarihteki ilk kanunları çıkarmış kişidir. Ama bu bir anayasa değildir. Bu nedenle cevap seçeneği olamaz. Babillerde Babil Kralı Hammurabi daha kapsamlı kanunlar yapmıştır. Daha geniş, kısasa kısas esaslı kanunlar yapmıştır. Bu da kanundur. O yüzden bu da seçenek olamaz. Yunanlarda ilk demokrasi örnekleri görülmüştür o dönem. Doğrudan demokrasi örnekleri vardır. Bunun kanunla ya da anayasayla bir ilgisi yoktur. Türklerde yazısız hukuk dediğimiz töreler bulunurdu eski Türklerde. Örf adet kurallarıydı. Fakat bir anayasa değil, bir yazısız kanunlar gibiydi. Örf adet şeklindeydi. Bunu da diyemeyiz. Tarihte ilk anayasa Romalılara aittir. Roma anayasasıdır ama yazılı bir anayasa değil, örf ve adet şeklinde düzenlenmiş yazısız bir anayasadır. Cevabımız C seçeneğidir. Beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi modern anlamda ilk anayasadır? A. ABD Anayasası, B. Fransız Anayasası, C. Magna Carta, D. Kanuni Esasi, E. Teşkilat-ı Esasiye. ABD Anayasası tarihi 1787'dir. 1787'de tabi burada özellikle soruda modern anlamda dediğine göre yazılı anayasayı kastetmektedir. Buna dikkat edeceğiz. ABD Anayasası 1787'de yapılmış yazılı bir anayasadır. Fransız Anayasası bundan 4 sene sonra yani 1791'de yazılmış bir yazılı anayasadır. Magna Carta İngiltere'de 1215 yılında İngiltere Kralı Küçük John ya da Yurtsuz John'un derebeylerine ve bazen de halka bazı haklar verdiği bir anayasal belgedir. Anayasa değildir. Sadece anayasal bir adımdır, bir belgedir. Anayasa sayılamaz. Kanun-i Esasi Türk tarihinin ilk anayasasıdır. Yazılı bir anayasadır. 1876'da yapılmıştır. Teşkilat-ı Esasiye ise bizim devletimizin ilk anayasası. Tabi ilk çıktığında kanun olarak çıkmış, daha sonra anayasa ismini almıştır. 1921'de yapılmıştır. Bu nedenle tarihi olarak baktığımız zaman ve yazılı anayasa olarak düşündüğümüz zaman 1787 ABD Anayasası ilk yazılı anayasa, modern anlamdaki ilk anayasadır. Doğru seçenek A seçeneğidir.
Altıncı sorumuz. Değiştirilebilmesi özel şartlara bağlanmamış anayasa türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Çerçeve anayasa, B. Sert anayasa, C. Kazuistik anayasa, D. Yumuşak anayasa, E. Yazılı anayasa. Anayasa türlerine ayırdığımız zaman öncelikle yazılı ve yazısız diye ayırırız. Eğer belli bir metne geçmişse bu yazılı bir anayasadır ama belli bir metinde yoksa örf adet şeklindeyse yazısız anayasadır. Bunun dışında anayasaları çerçeve ve kazuistik diye ayırırız. Çerçeve kısa ve öz, genel hatları almış, fazla ayrıntıya girmemiş anayasalardır. Kısadır ve özdür. Kazuistik ise bunun tam zıttı, geniş ve ayrıntılı, düzenleyici, daha fazla çok maddesi olan ve maddelerin uzun uzun olduğu anayasalardır. Yumuşak anayasa değiştirilmesi herhangi bir özel şarta bağlanmamış, kanunlar kadar kolay değişebilen anayasalar anlamına gelir. Mesela 21 Anayasası yumuşak anayasaya bir örnektir. Sert anayasa ise değiştirilmesi